Hile olmasa alırdık da hile var da neden nasıl kanıtlayacağız? Velozu kardeşim hile olmasa alırdık biz burayı ya. Önceden yılları sırtına al sokakta koştur sırtında çakarlar Şimdi ise patlat muayetleri gece sonunda biznes konuş çakallar Rakamlar hakkında babalarla takaslar balya balya karalarla Bodrum blok sandıftan lanlılar da yanımda agalarla Üç bizim <laughs> sene farklı kontaklar 12'den vururuz 6'dan patlar Müziği para için yapıyorsam elbet çalacak belki bütün klaplar Arkama baktım yaslandım geriye Oğuz abiden paslanmaz hediye 3-5-2 bizde farklı bir taktik ağlarsın harbi dönersin deliye Anlarsın bizimle tanışınca araban mermilerle millet Kim kimden büyükmüş anlarsın Şehirde mobeseler kapanınca Paranoyalar rahat bırakmaz Voltada telefonlar aranınca Çevirmede çe memurlar şok olur Bakın GBT taranınca Geçti. Polyana kızlar diyorlar Japon Hızlılar aykırı sırtal kapon Beli hep doluyken bir oldu işimiz Yanımda tehlike eredi kapon Düşük fiyat yok bizde hep kupon Arabalar siyah ve masalar racon Silahını patlat yer kuru götün Aileden olmayan da köz beton, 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 beton. Let's go hareketlen Sardım ara, keşten Hayır korkmam ben ateşten Ondan seslen bana keşten Paralar ben ya da f**kten Yaralar b**kten kelebekten Bizim giremeyeceğimiz yer yok Gireriz camdan kelebekten Kalmadı yumruk yumruğa fight Profesyonel ekip yapıyoruz kaykay, Sararken naylona biniyoruz bay bay Diyorlar bay baba montere bay Yaparken hiç almadım Sol kullanmam sadece right Yanımda dostum al buralighttan Döndür çarşafı kalma Derden Nike tek sakat kal Şansın var bir tek ne yapalım Tek bu marifet delil yok derler hep tarif et Maliyet ma ma maliyet Yara ver boynundan mağlup et Ortam kıyak Yoz mançiz sonrası keki afiyet Yam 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 Dönerse gözümüz dökeriz kan Ondan bundan Bahsetmem beni bilir İstanbul Döner İstanbul turallar bu asfalt ya bana hasım oluyor yanıma aslan Saçlarım uzun ama sen tas tostların Aradan domara ay bay yastar Babalar mermiler gibi ilerler perfect timing Adres sormadan bodrum blok feroz plankos Kovanlar yanar mermi dolmadan Öğretmene kalkan parmak yok tetik düşüren parmaklar var Ceza düşünen nagalar yok Asım düşüren babalar var Rem Babalar var Rem Babalar var Değiş Değiş Değ Değiş Değişim. Değişmedi numaram hala on Bitmez paparoz dolu kamyon Bebeğin ağzına ver biberon Dolsun taşsın gibi kamyon Biliyon bol bol ve <laughs> doldur Kanka bazı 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 bazı